Türkiye'nin iklimini ikiye ayıracağız. Türkiye'de iklim elemanları ve Türkiye'de görülen iklim tipleri olmak üzere. Türkiye'de iklim elemanları sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış olacak. Türkiye'de görülen iklim tipleri Akdeniz iklimi, Karadeniz, karasal iklim, sert karasal iklim, Erzurum, Kars'ta görülecek sadece bahsedeceğiz ve mikro klimalar. Özellikle burası yeni bir alan. Özellikle buradan soru gelebilir. Şimdi sıcaklıkla başlıyoruz bu videoda. Bir merkezin bulunduğu yükseltideki sıcaklığına gerçek sıcaklık denir değerli arkadaşlar. Ancak merkez deniz seviyesini kabul ederek hesaplanan sıcaklığa ise indirgenmiş sıcaklık diyoruz. Gerçek sıcaklık ve indirgenmiş sıcaklık. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık farkı fazla olan yerlerin ortalama yükseltileri de fazladır. Yani ortalama yükseltileri fazlaysa biz bunları nerede arayacağız? Doğu Anadolu'da arayabilir miyiz? Arayabiliriz. Bu şekilde. Eğer gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık eşitse biz diyeceğiz ki bu merkez deniz seviyesinde 0 metre. Gayet mantıklı bir açıklama. Şimdi sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler var. Bunlardan enlem, günün saati, eğim ve bakı, dağların uzanışı, ortalama yükselti ve mevsim etkileyecektir bunları. Enlem güneyden kuzeye doğru gidildikçe yalnızca kıyılarda dikkat edelim, düzenli azalış görülür. Bunu söyleyeceğiz. Günün saati öğle vakti dik açılarla gelen güneş ışınları öğleden sonra en yüksek sıcaklıkların ölçülmesini sağlar. Eğim ve bakı dağların güneşe dönük güney bakı yamaçları, dikkat edin güney daha sıcaktır. Bu durumu istisnaen Doğu Karadeniz'de kuzey yamaçlar sıcaktır. Çünkü Doğu Karadeniz'de kuzey yamaçlar sıcaktır kışın. Çünkü Doğu Karadeniz'in güneyinde ne var? Doğu Anadolu var. Doğu Anadolu çok soğuk. Bu sebepten ötürü güney yamaçları değil kuzey yamaçları sıcaktır. Dağların uzanışı. Dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz'de kıyıda dar bir şerit halinde sıcaklığı yüksektir. Dağların uzanışı. Yani paralel uzandığı yerlerde sıcaklık yüksektir. Dağların uzanışını bu noktada değerlendirebiliriz. Ortalama yükselti yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 derece azalır değerli dostlar. Sıcaklığın coğrafi dağılışına geçmeden önce mevsim vardı. Buraya eklememişiz. Mevsim yaz ve kış arasında güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi sıcaklığı değiştirecektir. Şimdi sıcaklığın coğrafi dağılışı. Ocak ve Temmuz ayını inceleyeceğiz. Ocak ayında en sıcak yer Akdeniz'dir. Bunun sebebi enlem ve karasallık değil denizellik. Enlem ve denizellik Akdeniz'in daha sıcak olmasını sağlayacaktır Ocak ayında. En soğuk yerler Kuzey Anadolu'dur, Erzurum, Kars. Bunun nedeni enlem, karasallık, yükselti ve Sibirya basıncı diyeceğiz. Biraz bir sonraki videoda basınçta buradan bahsedeceğiz. Sibirya basıncından değerli dostlar. Sibirya basıncı, yükselti, karasallık ve enlem.
Burada da Türkiye'nin Ocak ayındaki sıcaklık dağılışını görüyorsunuz. İşte burada sıcaklık değerleri verilmiş. Eksi 11.3 bakın ne dedik? Doğu Anadolu, Erzurum, Kars en soğuk yerler. En sıcak yerler 10.2 Akdeniz görüyorsunuz. Akdeniz turuncu ile gösterilen yerler. Akdeniz bölgesi. En sıcak yerler Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu'dur. Bunların sebepleri neler? Yani neden Akdeniz'dir? Akdeniz Ocak ayında sıcak olmasına rağmen neden Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu'dan sıcak değil? Çünkü enlemden dolayı karasallık, sıcak rüzgarlar dediğimiz Sanmeli keşişleme o taraftan geliyor. Bu sebepten ötürü Güneydoğu Anadolu sıcaktır bu üç sebepten dolayı. En soğuk yerler yine Erzurum Kars'tadır. Bunun sebebi yükselti. Yükselti diyeceğiz. Bakın Temmuz ayı sıcaklık dağılışına işte 15 dereceden 32 dereceye kadar. Güneydoğu Anadolu'ya bakın kıpkırmızı 32 derece ve üzeri. Güneydoğu Anadolu'da. Akdeniz'e baktığımız zaman değerli dostlarım onlar da 26,5-28 derece aralarında. Onların da sıcaklığı gayet yüksek. İkinci sırada Akdeniz gelecek. İşte bakın nereye, Erzurum Kars çevresine bakarsak da 15-21 derece aralarında gerçekten yani Temmuz ayına göre düşük sıcaklıktalar. Not: gün içinde güneş ışınları öğle vakti en büyük açıyla gelir. Bunu biliyoruz. Ancak günün en sıcak vakti öğleden sonradır. Çünkü biz bu kavramı ısı birikimini açıklayacağız. Isı öğle vakti en büyük açıyla gelecek. Zaman geçtikçe ısı birikecek ve ısı birikiminden sonra da günün en sıcak anı öğleden sonra olacaktır. Akşam sabahtan sıcak olmasının sebebi tamamıyla ısı birikiminden dolayıdır. Çünkü sabahları çok soğuk. Aslında sabahları sıcak olması lazım ama ısı birikimi kavramından dolayı akşamlar sabahtan daha sıcaktır. Eylül ayı Mart ayından daha sıcaktır. En sıcak ayımız Temmuz ayıdır. Bunu söyleyeceğiz. En soğuk ay da Ocak'tır. Isı birikiminden dolayı tamamıyla. Türkiye'nin Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritası var. Bununla ilgili soru gelebilir. İndirgenmiş harita ne demektir? Şimdi indirgenmiş sıcaklıktan bahsetti değil mi? Az sonra göstereceğiz. İndirgenmiş sıcaklık merkez deniz seviyesi kabul ederek hesaplanan sıcaklıktır. Demek ki biz bu merkezi deniz seviyesine kabul ediyorsak burada yükseltiden bahsedebilir miyiz bu sıcaklık dağılışın? Hayır, bahsedemeyiz. En düşük sıcaklık ile en düşük sıcaklık eksi 4. En yüksek sıcaklık arasındaki fark 10 gibi kabul edebiliriz. Burada aradaki fark 14 değil mi? İşte bu 14 dereceden fazladır. Çünkü bu gerçek sıcaklıkları değildir. İndirgenmiş sıcaklıklarıdır. Demek ki indirgenmişte 14 ise fark gerçekte ne kadar olacağını, artacağını söyleyebiliriz. Güneyden kuzeye gidildikçe, işte güneyden kuzeye doğru gidiyorum. Sıcaklık sadece kıyılarda düzenli azalış gösterir. Zaten burada enlemde de bu şekilde açıklamıştık. Aynı enlem üzerinde aynı sıcaklık yoktur değerli dostlarım. Bakın şu mesela şu hat aynı enlem üzerinde. Ama bak eksi 4 6 gördüğünüz gibi. Yani izotermler enlem uyum göstermez. Yani Evet, Türkiye'nin sıcaklığı bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda basınç ve rüzgarları göreceğiz. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.